H D P'nin şeyine katıldığında ben memnun değilim. Ayrıca başkan parti Cumhurbaşkanı. Tamam mı? Ayrıca baş Cumhurbaşkanı ol.
H D P ile bir alakamız yok bizim ya. Ha, anladım.
Yalnız H D P'den girersen biz de yok, millet de yok.
H D P ile bir alakamız yok be kardeş.
Var, bu yok, televizyon seyrediyor.
Yani işte seyrettiğiniz tele kanallarda söylüyorlar da aynı kanallarda çok enteresan şeyler söyleniyor bana.
Çok devre şeyler de söyleniyor da.
Bak benden için denilmedik laf kalmadı, karar verin ben neyim.
Ha. H D P'den bir sıyır.
Ya arkadaş yok diyor. Bak herkesin arasında böyle bir şey yok diyorum.
Ama toplantınızda görüyor.
Ne zaman beni yan yana gördün?
Yok. Televizyonda seyrediyor.
Hayır, beni yan yana ne zaman gördün?
Saklıyorsunuz o tarafa.
Ha, o zaman tamam.
Saklamayın, içeri girsin. Saklamayın, içeri girsin.
Peki, yok. Öyle inanıyorsa öyledir. Ama bak Ramazan günü ben diyorum ki böyle bir şey yok. Yakalarsanız zaten buralarda gezemem be kardeşim.
Allah yardım etsin.
Evet.
Allah yardım etsin.
Evet. Allah beni utandırmasın. En önemlisi bak, Allah beni utandırmasın.
Allah yardım etsin. Allah yardımcın olsun. Allah yardımcın olsun. Hadi. Güle güle gidin.
Ya Mehmet abi bak diyorum, Mehmet dedi mi?
Ha.
Mehmet abi diyorum Cenab-ı Hak beni sizlere yalan söyleyenlerden eylemesin.
Mehmet. Ha. İnşallah. İnşallah. Ha.
Cenab-ı Hak beni sizlerin karşısında mahcup etmesin.
İnşallah.
Bu kadar.
Ya biz de onu bekliyoruz zaten. Ha.
Aynen öyle. Tersi olursa zaten.
Biz de onu bekliyoruz. Ha. Ha.
İşler nasıl kardeşim?
İşlerimiz kötü. Yani bir inşaata gidiyorum, adam çimentonun torbası yetmiş beş lira diyor, yapamıyor.
Annem yüksekçilik yapıyor, babam da berbercilik.
Oy, bu çiçeği kim aldı? Bu çiçeği bana kim aldı?
Ben.
Harçlığını mı aldı? Hmm. Oh.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler. İşleriniz nasıl?
İşlerimiz durgun.